Trabzonspor için bir meşalede sen yak etkinliği şu sıralarda gerçekleştiriliyor İstanbul'da. Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarını dinledik. Tabii ki Trabzonspor'a dair transfer açısından en çok beklenen konu sağ stoper meselesi. Ama hatırlatma yapalım. Sütlüce Nuri Killigil Parkı sahilinde gerçekleşiyor etkinlik. Belki şu an Trabzonlar vardır bizi izleyen veya radyodan dinleyen. Saat 23'e kadar sürecekmiş. O bölgeye yakın olanlar belki gitmek isterse hatırlatmamızı yapmış olalım. Sağ stoper meselesi var. Onu konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Çünkü bir transfer gelişmesi var. Galatasaray'da yayının başında da söylemiştik. Fredrik Midtsjö konusunda açıklama geldi. Oyuncu için görüşmelere başlandığını kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi Galatasaray Kulübü. Oyuncu da şu sıralarda İstanbul'a gelmek üzere. Arkadaşımız Emre Kaplan da zaten havalimanında bekliyor. İlerleyen dakikalarda o sıcak görüntüleri sizlere aktaracağız. Midtsjö ile başlayalım Mehmet. Uzun süredir konuşuldu.
Mali bilgi verelim.
Tabii detayları alalım.
3,5 milyon euro bonservis bedeli, 500 bin euro bonus, totalde 4 milyon euroluk bir yatırım diyebiliriz. Zaten Galatasaray'ın bu seneki bonservis transferlerini irdelersek Abdülkerim 2,8 milyon euro artı 500 bin euro bonus 3,3 diyebiliriz. Sergio Oliveira yine 3 milyon euro ama onda da bir 500 ya da 1 milyon arasında bir bonus olduğunu duymuştum. Zaten Dubai için yapılan açıklamada 2,5 milyon euronun yanı sıra Lyon tarafı 1 milyon euro bonus olduğunu söyledi. Genelde 3 milyon euro bandında diyebiliriz ve oyuncuların bir diğer özelliği Koray, geçen seneki transferlerin ben çok yaş ortalamasını çıkartmıştım. 22-23 yaş ortalaması, yani 11 oyuncu transferi işte nedir açalım. Morutan 99 doğumluydu.
Mehmet, böleceğim seni. Fiorentina hazırlık karşılaşması oynadı Galatasaray dedik. Okan Buruk konuşuyor, dinliyoruz.
İstediğimiz oyun ortaya çıktı. Hem pozisyon ürettik, gol bulduk, iyi savunma yaptık, baskı yaptık. Yani düşündüğümüz şeyler ligin bir hafta öncesinden ortaya çıktı. Bu anlamda mutluyuz. Bu aynı oyunu devam ettireceğiz tabii. Geliştirerek devam edeceğiz. Daha da bize katkı verecek de belki yeni oyuncular katılacak. Oyunumuzu çok daha geliştireceğiz ama dediğim gibi ben oyuncularımın performansından memnunum. Güzel bir maç oldu. Zemin çok iyi değildi. Stat atmosferi çok iyi olmasa bile yani %100'lerini verdiler. Bugün bizim için aslında Galatasaray için çok önemli bir gündü. Genel kuruldaki yaşadığımız mutluluk maça çıkmadan önce özellikle oyuncularıma bunu altını çizdim. Yani Galatasaray Kulübü'nün birlikteliği, genel kuruldaki birlikteliği, onların enerjisi, onların kenetlenmesi burada sahada da bizi kenetledi. Oyuncularım özellikle bu maçın yani aynı günde ne kadar önemli olduğunu tekrar altını çizdim. İnşallah hep beraber yine yönetimimiz, genel kurulumuz, üyelerimiz, taraftarımız, biz sahada en iyisini yaparak Galatasaray'ı en iyi yerlere getireceğiz.
Hocam Midtsjö'yü resmi olarak açıkladı Galatasaray az önce.
Evet, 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 evet.
Görüşmelere başlandığını. Midtsjö ismi için neler söylersiniz? Nasıl faydalanacaksınız? Nasıl kullanmayı planlıyorsunuz?
Evet, yani
Bir de buna ek yapayım. Eğer 4-5 antrenmana çıkarsa Antalya maçında da oynatabilir misiniz?
Şöyle tabii ki öncelikle oyuncunun bize katılması gerekiyor. Yani oyuncunun bir an önce bize katılması gerekiyor. İyi bir takım oyuncusu. Tabii ki biz iyi oyunculara sahibiz. O da iyi bir takım oyuncusu. Takım oyuncusu olmak da çok önemli. İyi bir profesyonel olmak, her sene 40-42 maç oynayan bir oyuncu. Bu anlamda hem toplu oyunda hem topsuz oyunda bize destek vereceğini düşünüyoruz. Yani biz özellikle ayakları da iyi olan bir oyuncu seçtik. Çünkü biz oynayan bir takımız. O yüzden bizi öne taşıyacak, ileriye taşıyacak. Yani bu performansı yüksek bir oyuncuyu seçtik. Onun da bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Onun yanında tabii ki yine transferlerimiz olacak. Her bölgeye transferler yapmak istiyoruz. Yani takımımızı en güçlü hale getirmek istiyoruz. Çünkü zor bir sene. Geçen senenin ardından bu senenin bizim için çok daha iyi geçmesini istiyoruz. Demin de söyledim, oyuncularım en iyisini yapmaya çalışıyor. Yönetimimiz yapmaya çalışıyor. İnşallah güçlü bir kadro, şampiyonluk yarışı içerisinde en iyisini yapan ve şampiyonluk için bütün performansını veren bir takım olmak istiyoruz.
Şimdi hocam baktığımız zaman Galatasaray'ın hazırlık kampında bir yükselen formu, bilhassa da bugün İtalya'nın en önemli takımların biriyle güçlü bir takımla oynadınız ve galip geldiniz.
Evet. Evet.
Şimdi taraftarın aklında bir soru var. Bu takım lige sizce tam olarak hazır mı?
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili görüşlerinizi alalım.
Yani tabii ki yani fiziksel olarak ve konsantrasyon olarak hazır olduğumuzu gösterdik bugün.
Bir iki eksik göze çarpıyordu zaten.
Bu önemliydi. Dediğim gibi bu hazırlık maçı tam olarak stat atmosferi yok, zemin çok iyi değil. Yani buna rağmen %100'ünü veren bir takım. Normal lig maçı gibi oynayan bir takım. O bizim için çok değerli tabii ki. Ya bunu da hafta sonu lige taşıyacağız. Lig daha iyi başlamak çok önemli. Çok da iyi bir takımla oynayacağız ilk haftada. Antalyaspor geçen seneden hazır bir takım. O yüzden iyi bir takıma karşı da başlayacağız ama hep söylüyorum yani burada bizim ne yapacağımız çok önemli. Biz takım olarak lige hazır, psikolojik olarak hazırız, fiziksel olarak hazırız. Tabii ki kadroya yeni gelecek oyuncular olacak. İnşallah maç gününe kadar bu sayı belki şu anda bir gözüküyor. Belki bir tane daha oraya bir oyuncu koyabilirsek ne kadar geniş bir kadro olursak o kadar iyi olacak bizim için.
Hocam şunu da sorayım, dur bununla ilgili ondan sonra sana vereyim sözü.
Hocam şunu sormak istiyorum.
Hocam Seferovic bugün gol atmamasına rağmen son iki maçta gol attı ama bugün de iki tane asist yaptı.
Evet. Yani iki asistin yanında tabii Yaptığı savunma da bizim için çok önemliydi. Hem baskı yaptığı savunma birbirleri Emre ile öndeki ikili karşılamalarımız çok doğru oldu. Yani sadece gol, asist dışında savunma görevlerini de çok iyi yaptı. Çok memnunuz. Ben özellikle erken oyuncularımızı aldım. Demin dediğim gibi yani zemin çok iyi değil. Bir sakatlık yaşadık bugün. Tekrar aynı sakatlıkları görmemek için değişikliğe erken gittim. Yoksa oyuncularımıza bir yine 15-20-30 dakikada verebilirdik ama doğrusu böyle oldu.
Hocam şimdi biz size hep transferi soruyoruz ama ilk günden itibaren taraftarın size çok büyük ilgisi var. Hem havalimanlarında hem hazırlık maçlarında, Nef stadında.
Evet.
Siz nasıl hissediyorsunuz? Yani bu bir aylık süreç sizin için nasıl geçti?
Ben şöyle söyleyeyim, ilk imza için İstanbul'a gelirken havaalanına indiğimde o heyecanı, o pozitifliği yaşadım ve o aynı şekilde devam ediyor. Ben de aynı mutlulukla, aynı heyecanla onlara yakınlaşmaya çalışıyorum. Tabii ki hep empati yapıyoruz. Yani oyuncularımız da aynı şekilde bizde gelip işte fotoğraf çektiren, forma imzalatan, bizde paylaşımda bulunan taraftarlarımız var. Ya tabii ki bu takımlar taraftar için, hayatta taraftar için yaşıyor. Taraftarımıza yakın olmamız gerekiyor. İnşallah çok da dolu tribünler önünde taraftarımızla da kendi stadımızda en kısa zamanda lig maçında full tribünler önünde de buluşacağız. O daha çok belki de heyecanlandıracak beni.
Dubois'un sakatlığı ile ilgili bir bilginiz var mı şu an için?
Yani önümüzde tabii döndükten sonra bir salı günü herhalde MR'ları çekilir. MR'dan sonra belli olur. Yani oyuncu bizde biliyorsunuz çalışmadı. Daha sonra katıldı. Takımından geldi katıldı. O yüzden yani bizde hazırlanmadığı için yani hazırlık durumunda biz tabii ki hazır olduğunu düşünerek direkt maçlara başlattık onu. Ama demek ki o dönemde yani kendi takımında çalıştığı dönemde bu anlamda çok iyi geçmedi. Kendi bünyemizde hazırladığımız oyuncularda gerçekten her şey çok iyi gidiyor. Böyle bir şanssızlık oldu. İnşallah en kısa zamanda iyileşip döner. Yani Ömer da bugün girdi. Zaten Ömer çok güvendiğimiz, çok bildiğimiz net bir oyuncu. O da girdi. Görevini en iyi şekilde yaptı.
Çok teşekkürler hocam.
Hocam teşekkürler. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.